Açtım.
Üstümüzde kimse yok gibi.
Gördü değil mi? Köpek mevzusuna dönmesin bak.
Üstümüzde 4-5 kişi falan var.
Allah büyük be.
Haberiniz olsun.
İndiler karşıya amına koyayım gibi silah.
Vallahi silah yok silah.
Burada piton var. P90 var. Mermilerini attım. Scar var.
Alabiliriz.
M4 var. Ben de alabilirim.
Sadece lazer buldum.
Hadi basalım önce. Önce o yan tarafı basalım. Dürbün koymayı unutmuşlar ya. Ya bu Sevil'in bu kıyafetleri bunlardan bu. Adam geliyor.
Marked a location.
Fener'de.
Gördüm. Soldan açılıyorum. Hmm.
Dürbün var mı dürbün?
Yok vallahi bende.
Hakan, Hakan. Dostum YouTube yeni düzen. Tam buradalar.
Aynen.
Oradan değil, sollu buradan oynayalım isterseniz de siz bilirsiniz. Geldim geldim arkanızdayım.
Bombe geldi.
Gel.
Ya siktir git amına koyayım ya. O adam oynayacak. Başak sen bana bak.
Dur dur.
Başak sen adama bak adama. O gelecek o.
Dur, dur. Geliyor geliyor.
Geliyor.
Baydım birine.
Helal.
Ah, ah.
Bu ne? Bu ne?
Ben kahve içeceğim.
De yengeymiş. Nerede burada gitti. Temizlendi herhalde burası.
Ya ama gelin artık da.
Şuradan bir kit daha alayım.
Yavrum kit var, neden arıyorsun ki? Bit dolu.
Olsun, ne olur ne olmaz. 6 tane kitim var şu an.
Ya bizi bekliyor.
Yedi sülalemizi sararsın vallahi.
Vallahi öyle.
Karşıda adam koş.
Marked a location.
Gördüm.
Aşağı
Baydım.
Biri daha var.
O da beni baydı.
Bayılttım. Ulan biri var sıkıyor. Şuna bir sıkın.
O susturuculu işte. Nerede göremedim. Tam arkama gel Ufuk. Ben kulübede birini baymıştım. Ha, tamam öldü.
Burada adam var.
İyi misiniz?
Marked a location.
Nerede?
İyi izleyiz.
Tam işaretlediler abi. Tamam. Hallettim hallettim hallettim.
Tamam.
Sağda adam var. Sağ taraftan sıktı şu 260 265. Tamam.
Şurada adam. Lan lan. Arabanın orada. Heh, o da gitti.
Tamam.
Son bir kaldı.
Lan beni kurtarsanıza.
Lan niye kaldırmıyorsunuz kızı?
Aa. Oğlum haberim yok ki. Söylemedi ki bir şey. Gidiyorum ben, tamam.
Ben Ufuk alıyor diye Ertuğrul şurada gitti.
Aa, yok ben fark etmedim ya.
Ben Ufuk yanımda diye şey yaptım.
Söylesene. Manyak. Herkes de bize bırakmış iş. <laughs> Ben görmedim ki bayıldığını.
Ben yanımdaydım ya.
Kitin var mı? Yok lan, arkamdaydı benim sevgilim.
Abi oyun çok erken bitti ya.
Aynen.
Ya alana baksana, bir kişiyi nasıl bulacağız biz?
Üf.
Ben bulurum.
Ben orayı iyi temizledim ya. Tam arada kalacaktık. Ben orayı komple yatırınca mevzu bitti.
Aynen. Aynen.
Ya ara ki bulasın ya.
Harbi ya.
Alo lan neredesin? Açmaz ki hoparlörünü.
Aha.
Nerede aha?
Nerede?
Ay çok güzel görüntü. <laughs>
No glory.
Miami, I'm not the one you wanna fuck with. Late nights messing up my sleep, so I'm flustered. Taking out aggression with my pen because I trust it. Waiting, trying to get myself a lamb color coat. Okay.